Kızımız tam da benim böyle şey yanıma bastın, doğalgazı sordun. Doğalgazı tabii ki biz de her toplum gibi her zaman istiyoruz. İstedik bugüne kadar. Göreve geldikten sonra resmi müracaatlarımızı yaptık. UDAŞ'a olsun, bakanlığa olsun müracaatlarımızı yaptık. Müracaatlar neticesinde çalışmalar devam ediyor. Bu çalışmalar esnasında tabii biz biraz da kendimizi böyle Karallı olarak, Karallı Belediyesi olarak özel de görmek istiyoruz. Ne demek istiyor diyeceksin. Şunun için bunu söylüyoruz. Malum bizim Karallı'mızın yetiştirdiği çocuğumuz olan, çocuğumuz gördüğümüz, çocuğumuz yaşta olan Merkez Bankası Başkanımız bizim sevgili biricik çocuğumuz. Ardından yine damadımız Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı. Bunları da toplum bildiği için böyle her gün beni sıkıştırıyorlar. Oğlumuz nerede, damadımız nerede, bizim doğalgazımız nerede, biz neden diğer ilçeler kadar, neyimiz eksik de biz diğer ilçeler kadar olamıyoruz diye bir belediye başkanı olarak beni de toplum sıkıştırıyor. Ben de kimse kırılmasın, üzülmesin şeklinde resmiyetimi sürdürürken ben de tabii toplum gibi düşünüyorum. Toplum gibi bakanımızdan, oğlumuzdan tabii ilgi, alaka, sevgi, saygı, hoşgörü bekliyoruz yani işin açığı. Bu doğalgazın da gelmesini, hızlandırılmasını, verilen sözleri, verilen kuralları, verilen yazışmalarımızın hızla devam edip tamamlanmasını ben de bekliyorum. Ve bunun da olumlu olacağını umut ediyorum, güveniyorum kendilerine.